Arkadaşlar sonunda yeni şehrimize geldik. Bu bizim yeni şehrimiz arkadaşlar. Benim evim de bu. Evet. Güzel ev diyelim yani. Güzel. Ama evin eşyaları yok arkadaşlar. Bu yüzden nereden alabiliriz? Şurada bir dükkan vardı. Oradan alabiliriz. Arkadaşlar buraya çok güzel şeyler açılabilir. Belediye bir sürü şey açabilir. Galiba burası eşya mağazası. Ben niye bütün kapıları açtım ya? Kapat. Çocuğum kapat kapıları. Tamam abi kapattım. Şimdi örs 2 demir. Ya yok artık ya. Bir altın mı? 3 demir mi? <laughs> Bir demir. 2 zümrüt. Burası bayağı pahalıymış abi. Evet pahalıdır çocuğum. Çünkü burası öbür şeylere çok uzak. İyi tamam ya. Of. Neyse. Ya. Elmas ya, bir tane elmasmış. Birazcık bozduralım. Hangi? Olsun. Bir tane chest, iki tane chest demir alırım abi. 3 demir. Tamam. 3 demiri bıraktım. Ben bunu alıyorum. Öyle oğlum, onu kırma. Neden? 3 demir daha ver. Ya oha ya. Neyse arkadaşlar bunu da kırdık. Başka ben bir de örs alacağım arkadaşlar. Şuradan bunu alalım. Bunu koyalım örsümüzü. 2 demirmiş. Demirimizi de verelim. Kaç demirdi? 2 demir tamam. 2 demir daha koydum. Bir tane altın. Şundan alacağım. Buna 2 tane altın veriyorum ya. 4 tane verelim, onu da alacağım.
Alalım, tamam. Bir de yatak almak olmaz. Bir tane elmas diyor. İki tane elmas bırakıp iki yatağı da alacağım. Şunu şuraya. Şunu şuraya bırak. Yağmur da yağıyor. Bir tane elmas ya. Ondan da alalım. Oh. 4. Çok bir şey ya. Bir dakika, ben kaç altın var ya? Bir dakika, bir şeye bakacağım. Zümrüt. Altın, bir altın. Tam. Bir altın var burada. Ben 4. 4 altın. Tamam. 5 altın olması gerekiyordu. Yok. Tamam. 5 oldu. Şimdi alalım. Hepsini alsam mı ya? Ben hepsini alacağım. 8 tane daha bırakacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 dedim mi? Evet. Çünkü bunu aldım. Parasına bıraktım. 2 tane. 8 tam. Bir de fırın alalım. İkisini de alacağım. 4 demir. Vay be, ne kadar pahalı. Yağmaladık ya biz burayı. Bunlardan da alacağım. Tamam. 4 demir. Tamam. Bir tane bundan alalım. 2 zümrüt. Bir tane demir. 2 zümrüt, bir tane demir. 2 zümrüt, bir tane demir. Tamam. Bak, bu kaç demirdi? 4 demir. Aa, dur, ben sadece 2 tane demir verdim. Tamam. Alışverişimizi yaptık. İyi para kazandı adam. Benden bayağı para aldı. Şunu koyalım. Gidelim. Kolay gelsin. Gideriz. Gayet iyi idare ederiz. Şunları koyalım.
İki tane sağlam şuraya koyacağım. İki tane chest alacağım. Bir tane buraya bundan. Bunu buraya. Bunu buraya. Bunu buraya. Tamam. Başka bir tane şey var. Bunları dönüştürmem gerekiyor. Burada odunum yok. Ya ben ne kadar akılsızım ya. Dolandırdı beni. Neyse koyalım. Böyle evimiz böyle oldu arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Çünkü başka yapacak bir şey yok. Hiçbir şey açılmadı şehirde. İleri zamanlarda bir şeyler açılacağını düşünüyorum. Belediye birkaç şey açar yani. Market falan açar, pet shop açar, kırtasiye açar, okul açar. Bayağı şey açar yani ya. Ben belediyeye güveniyorum. Neyse. Arkadaşlar bir şey açılınca ben size söyleyeceğim. Direkt videoyu da başlatacağım. Şunları şuraya koyalım ve videoyu bitirelim. Arkadaşlar bu arada videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer hani videolarımdan haberdar olmak için videolarıma like, abone olabilirsiniz. Bildirimleri açarsanız haberdar olabilirsiniz. Kolaylıkla size mesaj gelir. Hadi görüşürüz. Goodbye. See you.